Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin, Allah mahcup etmesin. Bu ticarethanemizi bu yüzden açtık ya Rabbi. Rızkımızı arttır, ticaretimizi hareketli, kazançlarımızı bol ve bereketli, burada uzaktan ve yakından teşrif eden güzide davetlerimizi sağlıklı ve sıhhatli eyle. Hepimizin geçmişlerimizin ruhu için, Ramazan-ı Şerif'in hayırlı ve mübarek olması için, başkanlarımızın gayretlerinin ya Rabbi meşru olması için El Fatiha. Allah mübarek etsin.
Çıktığımız yolda Allah'ım bizleri inşallah mahcup etmesin. Aşağı yukarı on üç senelik bir e, rentekar şeyimizden sonra emlak sektörüne e, eksik olduğumuzu fark ettik. E, serimize inşallah hayırlı olması dileğinle tüm eş dostumuzu, arkadaşlarımızı e, yatırımlarını yapmadan önce bizlerimizin çayır içmesini e, beklerim. Her zaman kapımız açıktır. Herkese Allah razı olsun. Eline ayağına sağlık. Herkesten çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu günümüzde bu onure ettiler bizleri. Yalnız bırakmadılar. Allah razı olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, ben annesiyim. Allah hayırlı müşteriler versin çocuğuma. Mutluyum. <laughs> Mutluyum, gururluyum oğlum böyle bir yer açtığına.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar versin Allah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazançlarını bol etsin.
Bol etsin.
Davet edilmek sünnet, davete katılmak farzdır değil mi? Biz de dinimizin gereği farzı yerine getiriyoruz. Sami kardeşim yeni iş yerinin açılışını bizlere bildirdi. Biz de üstümüze düşen bir görev, bir büyüğü abisi olarak katıldık. Kardeşime hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Hevesli, bir şeylere azmediyor, istiyor. Bak e, iş yerinin güzelliği bakımından kendi gönlünün güzelliği iş yerine de vurmuş. Allah e, kalbine göre hayırlı bol kazançlar nasip etsin diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun Sami kardeşimiz. Ee, şimdi galericiler projesinin son anına geldik. Ee, galericileri topladığımız gibi emlakçıları da bir araya toplamayı düşünüyoruz. Ee, genç arkadaşlarıma başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sami Bey'in açılışına katıldık. Ee, S E K Gayrimenkul hayırlı uğurlu olsun onun adına.
Kardeşimizin adına, oğlunun adına açılmış bir şey. Bereketli bol kazançları olsun. Hep bir elden ekonomiyi düzeltme açısından hep birlikte kazançları ailesiyle tatlı, güzel bir şekilde.